Herkese tekrardan merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir kahvaltı hazırlığı yapacağız. Tam yaz aylarına uygun. Öncelikle videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Şimdi hemen hazırlıklara başlayalım. İlk olarak söğüş tabağı hazırlıyorum. Normalde pembe domates kullanıyorum ama evde kalmadığı için salkım domates kullanacağım. Halka halka kesiyorum ve tabağıma dizmeye başlıyorum. İç kısma da doğramış olduğum salatalıkları ekliyorum. Orta kısma da yeşillik ekliyorum. Biraz maydanoz ve nane. Domateslerin üzerine biraz zeytinyağı gezdiriyorum. Tuz ve kekik ekleyerek bitiriyorum. Şimdi domates soslu biber kızartması yapacağız. Yazın en güzel kahvaltılıklardan. Biberlerimi bu şekilde doğramıştım. Kızgın yağda hepsini kızartıyorum. İnce biberlerden kullandım. Kızartmalarda daha lezzetli oluyor. O yüzden bunu kullanıyorum. Biraz tuz ekliyorum ve karıştırıyorum. 1,5 su bardağı kadar domates püresi kullanıyorum. Geçen yaz yapmış olduğum soslardan vardı. Üzerine karabiber ekliyorum. Tuz eklemedim. Kendiliğinden zaten tuzu var. Daha sonra kırmızı toz biber, bir diş sarımsak, biraz da zeytinyağı ekliyorum. Karıştırıyorum. Bunu bir taşım kaynatacağım. Biberleri de servis tabağına aldım. Ortada boş kalan kısma domates sosunu döküyorum. Yuvarlak bir tabağınız varsa bu da bir sunum alternatifi olabilir sizin için. Sosu biraz yayıyorum ve bitmiş hali bu şekilde oluyor.
Şimdi mayasız bir pişi yapacağız. Çok basit bir tarif. 1 su bardağı süt, 2 tane yumurta, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 paket kabartma tozunu bir kabın içerisine alıyorum. Biraz karıştırıyorum. Daha sonra üzerine un ekleyeceğim. Unu kontrollü olarak ekliyorum. İlk olarak 2 su bardağı un ekledim. 1 su bardağını da kenara ayırdım. Yoğurmaya başlıyorum. Toplamda 4-4,5 su bardağı kadar un kullandım. Siz de ilk olarak 2 su bardağı ile başlayın. Gerektikçe eklersiniz. Hamuru yoğurdum. Yarım saat kadar dinlendireceğim. Dinlendirdikten sonra 2 tane yağlı kağıdın arasına koyuyorum ve açıyorum. Kalıpla kesiyorum. Kalıbınız yoksa çay bardağıyla da kesebilirsiniz. Kalan hamuru tekrardan yoğuracağım. Tekrardan açıp keseceğim. Hamurları kızgın yağda kızartıyorum. Bunların içi boş oluyor. Kabarık oluyorlar ve içleri boş oluyor. Çok lezzetli oluyor. Hem de yapması çok pratik gerçekten. Çok da çabuk pişiyorlar. İçi bu şekilde boş. Şu an aşırı sıcak olduğu için tam dokunamıyorum. Ama dokusu gerçekten çok güzel. Şimdi sebzeli omlet yapacağız. Bir tane kapya biber, iki tane de yeşil biberi küçük küçük doğruyorum. Ve tavamın içine alıyorum. Bir tane de küçük küp küp doğranmış patatesi ekliyorum. Birazını da dışarı döktüm. Üzerine sıvı yağ gezdiriyorum. Kısık ateşte yumuşayana kadar pişiriyorum. Ara sıra karıştırıyorum ki yanmasın. Biraz tuz ekliyorum. Piştikten sonra yumurtasını ekliyorum. Yumurtanın içerisine mısır koydum. Mısırı en başta koymuyorum. Kavruldukça kararıyor. O yüzden yumurtayla birlikte koyuyorum. En son üzerine bolca kaşar peyniri rendesi ekliyorum. Kapağını kapatıp kaşarlar eriyene kadar pişmeye bırakacağım. Eridikten sonra omletimi de yine servis tabağına alıyorum.
Şimdi peynir tabağı yapacağız. Bu şekilde bir Antep peyniri almıştım. Bunu kesiyorum. Tavada biraz eriteceğim. Üzerine zeytinyağı gezdirdim ama hiç gerek yokmuş. Peynir zaten biraz yağ saldı. Eğer siz yapacaksanız direkt olarak eritebilirsiniz. Yağ koymanıza hiç gerek yok. Eridikten sonra üzerine biraz pul biber ve kekik ekliyorum. Altı bu şekilde kızarmış olacak. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Peynir tabağının ortasına eritmiş olduğum Antep peynirini koyuyorum. Zeytinlerimi ekliyorum. Dilimlemiş olduğum süzme peyniri ekliyorum. Peynirin üzerine biraz çörek otu serpiyorum. Hem çok lezzetli hem de çok şifalı biliyorsunuz. Aç bitir salamlardan koyuyorum. Bizde çok fazla tüketilmediği için çok fazla koymadım. Peynir tabağının da bitmiş hali bu şekilde. Ve sofram artık hazır. Umarım sizlere de fikir olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.